Kankalar hoş geldiniz. Ben bugün biraz erken geldim. Malum dün Dilşat hocam, canım hocam, ikinci senaryoyu anlatmıştı. Onu biraz tekrar ettim. Malum sınıfın en çalışkan çocuğu ben olmak istiyorum o yüzden yani. Kankalar yoksa siz hala diğer senaryoları izlemediniz mi? Bence hemen onları izleyin. Hepsi Çift Matematik YouTube kanalında mevcut kanka. Aman bak dikkat. Kankalarım, dostlarım, benim sınıf arkadaşlarımdan abone olmayanlar varmış hocalar duymadan hemen abone olun derim. Bak benden duymadınız. Çift matematik hocaları abone olanlara LGS'de çıkabilecek yeni nesil soruları anlatacak çok yakında. Hoca geldi, hadi kanka geç yerine, çok heyecanlıyım çok.
Evet kıymetli arkadaşlar, hadi hepimiz yerlerimize geçiyoruz. Ama dur, Tevfik seni bugün biraz heyecanlı gördüm.
Hocam, karizmatik hocam, nasıl heyecanlı olmam? Geçen yazılıda resmen sizin soruları sordu hocamız. Birebir aynısıydı yani, o yüzden bu heyecanım hocam. Sizi dinleyip hemen 100 almak istiyorum.
Evet gençler, birinci yazılıdan sonra güzel dönütler aldık. Arkadaşlarımızdan çoğu, hatta neredeyse tamamına yakını yazılılarda çok yakın sorular çıktığını bize söylediler. Ve bu bizi tabii ki mutlu etti. Mutlu ettiği için ikinci yazılıya hiçbir fırsat tanımadan size tüm senaryoları çözmek istedik. Ve çözerek karşınıza geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda üçüncü senaryoyu görüyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Demek ki bunun biri ve ikisi de var. Hatta devamı da gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Devamı da muhtemelen siz bu videoyu izlerken kanalımızda olacak. Bakın tüm senaryoları izlemeden matematik yazılısına girmiyorsunuz. Tamam mı? 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf ve 8. sınıf. Bu 4 sınıfın hepsinin tüm kazanımları Çift Matematik YouTube kanalında şu anda yüklü. Lütfen girin ve hepsini izlemeden sınava girmeyin. Bakın videolara girin ama izlemeden sınava girmiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şu an ekranımızda kazanımları görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu kazanımları bize Milli Eğitim Bakanlığı veriyor ve diyor ki bu senaryolardan, bu kazanımlardan seçin ve ona göre çocuklara soru sorun. Biz de şansa yer bırakmamak için tüm kazanımları, daha doğrusu tüm senaryoları çözüyoruz sizlere. Siz de bunları izleyip sınava giriyorsunuz ve sınavın tamamen içinden geçiyorsunuz. Şimdi kazanımlar önümüzde. Biz ne yapıyoruz? Bu kazanımlarla ilgili sorularımızı çözmeye artık başlıyoruz. Birinci sorumuzla yola devam. Elif'in tokaları onar onar ve sekizer sekizer sayıldığında her defasında iki tokası artmaktadır. Tamam. Elif'in toka sayısı 100'den az olduğuna göre en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın sorunun bir mantığını anlamanız lazım. Diyor ki Elif'in tokasını onar onar saydığımda da iki toka artıyor.
8'er 8'er saydığımda da ne yapıyor? 2 toka artıyor. Peki toka artmasaydı, yani 2 toka artmasaydı. Yani şurayı görmezden gelin ilk önce. O zaman ne diyeceğim? Elif'in tokaları onar onar da sayılabiliyor. 8'er 8'er de sayılabiliyor. O zaman Elif'in tokaları onar onar sayılıyorsa onun bir katı olmak zorunda. 8'er 8'er sayılıyorsa 8'in bir katı olmak zorunda. Demek ki ikisinin de ortak katı olmak zorunda. Ne yapacağız? 10 ile 8'in ekokunu, en küçük ortak katını buluyorum sevgili gençler. 2'ye böldüm. 5, 4. 5 ile 4 aralarında asal mı? Evet. 5, 4, 1, 1. Bakın bunları ders anlatım videolarımızda, soru çözüm videolarımızda anlattık size. Tamam mı? Bunları çarptığım zaman neyi bulurum? Ekokunu bulurum. 20. 2 ile çarparsam 40. Demek ki Elif'in tokası eğer 2 artmasaydı 40 tokası olabilirdi ya da 40'ın katları kadar tokası olabilirdi. Mesela 80, 120 gibi devam edebilirdi sevgili gençler. Ama ne diyor? Her defasında 2 tokası artıyor diyor. O zaman Elif'in 40 tokası değildi, 42 tokası olabilir değil mi? Bak onar onar saydığımda 40'a ulaştım. Kaç tokası arttı? 2 toka. 8'er 8'er saydığıma neye ulaştım ben? 40'a ulaştım. Kaç tokası arttı yine? 2 toka. Ama bakın bize bir şart koşmuş. 100'den az olduğuna göre en fazla. O zaman 40 almıyorum da 80'e bakıyorum bu sefer. Tamam mı? Çünkü bir 40 daha alsam 120 yapacak. Ama ne yapacak? Bu 100'ü geçmiş olacak. O zaman 80 tokası olsaydı hem 8'er 8'er sayılabilirdi hem 10'ar 10'ar sayılabilirdi. Ama 82 tokası olursa 8'er 8'er saydığımda 2 toka arttı. 10'ar 10'ar saydığımda yine 2 toka arttı. Yani ne oldu? Bu soru burada bitti sevgili gençler. 100'den az olduğuna göre en fazla kaç tokası varmış diyoruz? 82 tokası varmış diyoruz.
Hocam ben bir şey merak ediyorum. Bu sorular çok kolay geliyor bana, neden ki?
Tevfikçim aslında sorular kolay sorular değil bak. Bilmeyen için aşırı derecede zor bir soru bu. Siz öğrendiniz, sen öğrendin, artık sen bu konuyu biliyorsun. Tamam mı? Sen çünkü bizim videolarımızı güzel takip ediyorsun. O yüzden bu soru zor olmasına rağmen sana kolay geliyor. Tamam mı? Kendine lütfen haksızlık etme.
Evet hocam, efsoyum ben bence de. Arkadaşlarım da efso olacaklar benim gibi.
Tabii ki efsosun. Arkadaşların da senin gibi efso olacak. Hepiniz aynı anda efso olacaksınız ve matematik efsosu olarak tarihe geçeceksiniz. Devam ediyoruz. Aşağıda mavi kutu içinde verilen üslü ifadelerin eşitini tik ile belirleyiniz demiş. Yani diyor ki bak mavi kutunun içinde verilen üslü ifade hangilerine eşittir? Evet, bunlar hangilerine eşittir? Arkadaşlar böyle sorularda direkt taban değiştirme aklımıza gelecek.
Şimdi mavi kutunun içindeki sayıya baktığım zaman tabanında ne var? 27 var. Peki ben 27'yi bak düşünün. Herhangi bir sayının kuvveti mi bu? Evet. Kuvveti hangi sayının kuvveti? 3'ün kuvveti. 3'ün 3. kuvveti. O zaman 27 gördüğüm yere, daha doğrusu 27 üzeri 6 gördüğüm yere ne yazmam lazım? İlk önce 27 ne eşitti? 3'ün küpüne. Bir de üstüne ne var? 6. O zaman 27 üzeri 6, 3 üzeri 6 kere 3 18'e eşit. Şimdi bak soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi 3 üzeri 18'e eşit? Aha bak zaten bu 3 üzeri 18 eşit. Bitti mi? Bakalım bitti mi? Ben de emin değilim. Bir diğerlerine de bakmamız lazım. Şimdi 9. Evet bu da 3'ün karesi. O zaman 9 gördüğüm yere 3'ün karesi yazdım. Bir de üstünde 9 var. 9 kere 2 18. 3 üzeri 18 yaptı. Hop bu da oldu. 81 3 üzeri 4'e eşit. Bir de üzerinde 2 var. 3 üzeri 4 kere 2'den 8. Bak bu olmadı. Anlaşıldı mı? Geçtim diğerine. 16. Evet hangi sayının kuvveti bu? 2'nin kuvveti. Hatta 4'ün de kuvveti. Ama biz alttaki sayılara baktığım zaman 2 var değil mi? Ve hepsi 2'ye çevriliyor. O zaman 2'ye alırsam işim çok daha rahat olur. Tamam mı? 16 gördüğüm yere 2 üzeri 4 yazıyorum. Ve kuvvetinde 5 var. Ne yaptı bu? 2 üzeri 20 yaptı. Hangisi 2 üzeri 20? Bak bu zaten 2 üzeri 20. O zaman 32 gördüğüm yere ne yazabilirim? 2 üzeri 5. Bir de kuvvetine 4 var. Evet bu da 2 üzeri 20 yaptı. Bir tik de buna. Peki 4 neye eşit? 2'nin karesine hocam. Evet 2'nin karesine. Bir de üstünde ne var? 10 var. 2 kere 10. Oo, bu da 2 üzeri 20 yaptı ve hepsi birbirine ikinci sorumuzda eşit olmuş oldu.
Hocam, yakışıklı kelimesinin vücut bulmuş halisiniz. Sizi izlemekten sorulara odaklanamıyorum ama yine de çok fena anladım.
Tevfikciğim bu iltifatların için sana teşekkür ediyorum. Ama şu anda sorulara odaklanman benim karizmatik olmamdan, yakışıklı olmamdan daha önemli, tamam mı? Sen bunu kenara bırak. Çıkışta seninle görüşürüz. Ama şu anda lütfen sorulara odaklan, dersine odaklan diyorum ve devam ediyoruz. Aşağıda verilen bahçelerden A kare, B ve C dikdörtgensel bölgeymiş. Güzel. Bileşik haldeki bahçenin etrafına 2 kök 5 metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre bu iş için kaç ağaca ihtiyacım var? Şimdi arkadaşlar çevresine 2 kök 5 metre aralıklarla ağaç dikeceğim. O zaman bu bahçenin çevresine ihtiyacım var sevgili gençler. Peki düşünün. Ben nasıl bulacağım? Yani şuradaki kenar uzunluklarını falan bulmam lazım. Bir de bakıyorum kare var burada. Ve alanı verilmiş. Arkadaşlar bir karenin alanı veriliyorsa bize, biz o karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl buluyoruz? Karenin bir kenar uzunluğu alanının kareköküne eşittir. Bak bunu unutma, tamam mı? Benim karemin bir kenar uzunluğu küçük a olsun. O zaman küçük a eşittir karekök 180. Peki karekök 180 neye eşit? Bak 180 36 çarpı 5 değil mi?
Evet, 36 dışarı nasıl çıkacak? 6 olarak. İçeride ne kaldı? 5. O zaman karemizin bir kenar uzunluğu 6 kök 5 yaptı. Bak burası da o zaman 6 kök 5. Bir de baktım ki karenin bir kenarıyla dikdörtgenlerin diğer kenarları ortak. Bak bura 6 kök 5 ise burası da 6 kök 5. O zaman burası da 6 kök 5, burası da 6 kök 5. Artık ben neyi bulabilirim sevgili gençler? Bak şuraların uzunluklarını çok kolay bir şekilde bulabilirim. Nasıl bulacağım? Alanı bir kenara böldüğüm zaman bak burası 6 kök 5 sonuçta. Şunu da yazalım. Alanı bir kenara böldüğüm zaman diğer kenarın neyini bulurum? Uzunluğunu bulurum sevgili gençler. O zaman mesela B dikdörtgenin kısa kenarı küçük b olsun. Küçük b eşittir. Alanımız kaç? 60. Neye bölmemiz lazım? Diğer kenara 6 kök 5'e bölmemiz lazım. Bu işlemi yapmamız lazım. İlk önce sadeleştirme yapıyorum. 6'ya böldüm gitti. 6'ya böldüm 10. 10 bölü kök 5 yaptı. Bak payda da köklü ifade olamaz. Nasıl kaybediyorduk biz bunu? Paydadaki sayımla olduğu gibi genişleterek. Yani kök 5 ile genişletmem lazım. Genişlet. 10 ile kök 5'in çarpımı 10 kök 5. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Sadeleşme var. Gitti. 5'e böldüm 2. 2 kök 5 yaptı. Neresi 2 kök 5? Bak B dediğim yer 2 kök 5. Yani şuranın bir kısa kenarı. Şimdi geçtik diğer dikdörtgenimize. Alanımız 120. Bu da küçük c olsun bari hadi. Küçük c eşittir. Alanımız bölü diğer kenar. Diğer kenar kaç? 6 kök 5 değil mi? 6 kök 5'e bölüyorum. Hemen sadeleştirme yapıyorum. 6'ya böldüm gitti. 6'ya böldüm 20. 20 bölü kök 5. Yine bunu kök 5 ile genişletiyorum. Evet, ne yaptı? Eşittir diyelim. 20 kök 5. Bak 20 ile kök 5'i çarptım 20 kök 5. Kök 5 ile kök 5'i çarptım 5. 5 ile 20 sadeleşti 4 kaldı. Ne yaptı? 4 kök 5 yaptı sevgili gençler. O zaman C dediğim yerde 4 kök 5. Şimdi bu büyük dikdörtgenin çevresini hesaplamak istiyorum. Şurası kaçtı? 6 kök 5. Burası kaç? 4 kök 5 daha 10 kök 5. 2 kök 5 daha 12 kök 5. 6 kök 5 daha 18 kök 5 yaptı. Aynısından karşıda da var. Bak şuralarda aynısı. O zaman bunun iki katı olacak. Bunu 2 ile çarpıyorum. 36 kök 5 yaptı benim çevrem. Bak şu anda çevremi buldum. Ne diyordu soru? Etrafına 2 kök 5 metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Kaç ağaç? O zaman çevrem buysa 2 kök 5'e bölersem neyi bulurum sevgili gençler, kıymetli dostlar? Evet. Hop neyi buluruz? Bunu bölüyorum 2 kök 5'e, toplam ağaç sayısını bulurum. Değil mi? Kök 5'ler sadeleşti. Evet, 36 bölü 2'den cevabımız ne geldi? 18. Bak zor gibi gözüken ama bir o kadar da anladıktan sonra basit bir soru. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Evet, direkt içerideki sayıları dışarı çıkaracağım. Bak 180 normalde 36 çarpı 5. Ama bakın bunu göremeyenler için algoritma yöntemini kullanmak hayat kurtarır gençler. 2'ye böldüm. Ne yaptı? 90.
2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 3'ü güzel yazalım. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Aynı olan iki sayıdan biri dışarı. Aynı olan iki sayıdan biri dışarı, içeride kalanlar yalnız kalandır. O zaman karekök 180 ne eşit oldu? Dışarı çıkanların çarpımı. 2 kere 3'ten 6. Bir de içeri kalanı, tek kalanı içeriye yazıyoruz. 6 kök 5'e eşit oldu. O zaman kök 80'i şurada yazalım. Bak araya artımızı koyalım. 80'i algoritma yöntemiyle parçalıyorum. 2'ye böldüm 40. 2'ye böldüm 20. 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 5. 5'e böldüm 1. Aynı olan iki taneden biri. Aynı olan iki taneden biri içeride kaldı, yalnız kaldı. 2 kere 2 4. İçeride kalan 5. Artı 4 kök 5. Bölü. Kök 20 zaten 4 kere 5. 4 dışarı 2 olarak çıkacak. 2 kök 5. Şimdi işlemi yapıyorum. 6 4 daha ilk önce payı yapacağız. 10 kök 5. Paydamda 2 kök 5 var. Kök 5'ler sadeleşti. 10 bölü 2 ne yaptı? 5. Cevabımız Bursa. Güzel bir soru, kolay bir soru. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sorumuzda sayı kümelerini görüyoruz. Diyor ki bize kaç tanesinin yeri yanlış yerleştirilmiştir? İlk önce irrasyonel sayılardan başlayalım. Hangileri irrasyonel? Bunların hangileri değil onu bulmamız lazım. Şimdi birinci sayıya baktığım zaman negatif bir köklü ifade var. Sanki bu irrasyonel gibi duruyor. Ama bak her gördüğümüz sakallıya ne demiyoruz arkadaşlar? Dede demiyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla bakalım bu dışarı çıkıyor mu? Eğer ki dışarı çıkarsa bu irrasyonel olmayacak. Okey. Şimdi bak 25 dışarı çıkar mı? Çıktı. Ne olarak çıktı? 5. 9 çıktı mı? Evet. Ne olarak? 3. Bir de başına eksi var. Eksi 5 bölü 3. Bu irrasyonel sayı mı? Yani bu virgülden sonra sonsuz basamaklı bir sayı mı? Asla değil bak. Bunun yeri yanlış verilmiş. Okey. Şimdi ikincisine bakalım. Burada kareköklü ifade içinde ondalıklı bir ifade var. Hemen içindekini kesre çeviriyorum. 64 bölü 1000 karekök içinde. Daha sonra 64 8 olarak çıkacak. Tamam mı? 100, 1000 neye eşit? 100 çarpı 10'a. 100 çıkacak dışarı 10 olarak ama içeride ne kalacak? 10. Yani içeride bir köklü ifade kaldığı için bu irrasyonel sayı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar doğal sayılardan devam edelim. Doğal sayılar neydi? 0'dan başlayıp 1, 2, 3, 4 diye sonsuza kadar giden sayılar. Evet 0 doğal sayı güzel. Karekök 4 sanki irrasyonel gibi. Hayır. Bunun sonucu neye eşit? 2'ye. O zaman bu da doğal sayı. Hiçbir problem yok. Şimdi geçtik tam sayı olup da doğal sayı olmayan sayılara. Yani bak şuraya çizmiş olduğum sayılara, tamam mı? Bunların tam sayı olması lazım. Ama doğal sayı olmaması lazım. O zaman nasıl sayı olmalı bunlar?
Bunlar eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi sayılar olmalı. Çünkü tam sayı olmalı. Şimdi bakıyorum eksi 18 bölü 3. 6 kere 3 18. Bu eksi 6 yaptı. Evet bu oldu. Bunda problem yok. Ama 3 üzeri eksi 1 neye eşit? 1 bölü 3'e. Bu tam sayı mı? Asla değil bak. Bunun yeri de yanlış verilmiş sevgili gençler. Tamam. Şimdi geldik son bölümümüze. Son bölümümüzde yani şuradan bahsediyorum sevgili gençler. Burası ne olacak biliyor musun? Buraya yazdığım sayılar. Q neydi? Rasyonel sayı. Rasyonel sayı olup tam sayı olmayan sayılar. Peki öyle sayılar hangi sayılar? İşte kesirli sayılardan bahsediyor bize. Bölülü sayılardan bahsediyor. Şimdi bakalım. Pi sayısı vermiş. Olur mu hiç? Pi sayısı irrasyonel sayı olmalıydı. Çünkü pi sayısı 3,14 diye başlayıp virgülden sonra sonsuz basamaklıdır. Bak sadece sonsuz basamaklı olması yetmez. Düzensiz tekrar eden sonsuz basamaklı bir sayıdır. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla sevgili gençler ben buna asla rasyonel sayı diyemem. Bunun yeri yanlış verilmiş. Bir de buraya baktım, burada bir devirli sayı var. Devirli sayılar sanki irrasyonel sayıymış gibi geliyor bize. Neden? Çünkü virgülden sonra sonsuz basamaklı sayılar bunlar. Ama devirli sayılar irrasyonel değil sevgili gençler. Tamam mı? Neden? Çünkü virgülden sonra belirli bir düzen halinde devam ediyor. Yani ben hangi basamakta hangi sayı var, hangi rakam var bunu çok rahat anlayabiliyorum. Çünkü birbirini tekrar ediyor. O yüzden tüm devirli sayıları biz rasyonel sayı diyeceğiz. Ve o yüzden de bu eksi 7,2 devreden sayımız herhangi bir tam sayı eşit olmadığı için rasyonel sayılar içinde kabul edeceğiz. Bu da doğru cevap olacak. Yanlış verilenleri zaten yuvarlak içine aldığım güzel bir soruydu. Devam ediyoruz sevgili gençler. Bir yaz kursuna katılan öğrencinin yüzme, satranç ve futbol branşlarına göre dağılımı yandaki gibidir. Evet, burada dağılımını vermiş. Bak 120 derece vermiş, 90 derece vermiş. Burayı bizim bulmamız gerekecek muhtemelen. Güzel, buluruz. Buna göre bu dağılımın sütun grafiğine dönüştürülmüş şekli hangisidir diyor sevgili gençler. Şimdi bak buradaki açıyı bulmam lazım. Benim dairem toplam kaç dereceydi? 360 derece. Burası 120, burası 90. Ne yaptı? 120, 90 daha 210. 360 olması için 360'tan çıkarmam lazım. Ne yaptı? 150. O zaman burası 150 derece. Şimdi sevgili gençler o zaman şunu yazabilirim bak. Satranç kaç dereceydi? 90 derece. Değil mi? Yüzme kaç dereceydi? 120 derece. Ve futbol kaç dereceydi? 150 derece. O zaman futbol en çok olacak. Yüzme sonra. En az ne olacak? Satranç olacak. Peki bunları bir sayıyla bağdaştırmam lazım. Mesela Şurada yandaki sayılara baktığım zaman 18, 24, 30'lar var. O zaman ben şöyle desem. Satranca 9 kişi katılırsa bak ne yaptım, 10'a böldüm değil mi? Yüzmeye 12 kişi katılır. Futbola kaç kişi katılır? 15 kişi katılır gibi. Tamam. Şimdi bakıyorum. Satranç 9 kişiydi. Burada satranç 30 ve en fazla demiş zaten bu elendi. Satranç en fazla demiş bu elendi. Bak satranç en az olmuş. Zaten cevap çıktı. Ama buradaki sayılar neden, bir de ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi satranç 18 kişi demiş. Bak bunun iki katını aldığım zaman bunların da ikişer katını almam lazım ki denklik bozulmasın. Satranca 18 dersem yüzmeye 24 demem gerekir. Futbolu 30 demem gerekir ki bak zaten bizim şıkkımıza, doğru şıkkımıza da aynı şey vermiş. Tamam mı? Bunlar belirli bir oran içinde olmalı sevgili gençler. Diyorum ve devam ediyoruz. Sevgili gençler, bu sorumuzda olası durumdan bahsetmiş. Şimdi ilk önce olası durumu bir hatırlamamız lazım. Neydi olası durum? Yapılan bir deney sonucunda karşılaşabileceğimiz her türlü durumlara biz olası durum diyoruz. Anlaşıldı mı? Bir deneyimiz var. Karşımıza çıkan tüm sonuçları biz ne diyoruz? Olası durum. Bunun bize sayısını sormuş. Şimdi bakalım. Yılın ma hecesiyle başlayan aylar. Yılın ma ile başlayan ayları hangisi? Ocak'ta mı? Yok. Şubat, Mart. Evet, Mart. Nisan, Mayıs. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım yok başka. O zaman ne bizim olası durumumuz? 2 olacak. Güzel bir soru, güzel bir yazılı hazırlık videosu oldu. Bilmiyorum sınıfımızdaki öğrenciler ne düşünüyor bu video hakkında, bu dersimiz hakkında. Çok merak ediyorum açıkçası.
Hocam yine efsane bir yazılıya hazırlık oldu bu. Diğer senaryoları acilen izlemek istiyorum bir de. Hocam aramızda kalsın, kankalarım da çok iyi anladılar ve hemen abone oldular biliyor musunuz? Çünkü onlar da benim gibi büyüyünce roket olacaklarmış. Yani ileride kocaman bir roket ordusu olacağız gibi duruyor.
İleride kocaman bir roket ordusu olacaksınız. İnşallah ben de o günleri görürüm. Umarım sizleri hep birlikte uzayı çıkarken de görürüm. Bu beni çok mutlu eder, bak bunu söyleyeyim. Neyse artık vakit kaybetmeyelim. Diğer senaryolarda sizleri bekliyorum ben. Hadi koşun oraya gelin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Bu arada kombininiz efsi olmuş, söylemeden edemedim. Çıkışta link verin de biz de alalım.
Tamam Tevfik, sen gel çıkışa, ben sana çıkışta özelde vereceğim linki. Tamam dostum, hadi görüşürüz.